Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben heykel oyunu oynayacağız. Şarkı yok. Siz yorumları yazıp ben bakacağım, duracağım ve. Tamam mı? Hadi.
Bak ben de diyorum.
Başlayacağız şimdi.
Yorsun yapıyor.
1, 2, 3, başla.
Yok canım. Petek'te takip edilir mi? Petek takip edilmez canım. Yanacak biri. Ya bak 916 lira geldi bize doğalgaz.
Arkadaşlar burada siz yorumları yazıyorsunuz herhalde.
Dün geldi. Size kaç geldi? Geldi mi size doğalgaz?
Şu an hala yorumları yazmıyorsunuz. Yazdınız. Bu arada arkadaşlar göz kırpma var.
İyi gelmiş.
Ama etrafı kıpırdayabiliriz.
O kadar kalabalık iyi gelmiş.
Ama etrafımızda sadece kıpırdayabiliriz. Arkadaşlar hadi siz de oynayın. Dur. Arkadaşlar siz de yapın. Siz de yapıyorsanız yorumları yazın. Sıkı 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 sıkı
Ne? Karşı Yerine? Ha?
sıkı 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 hop hop sıkı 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 hop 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 sıkı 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 hop sıkı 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 disco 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 go disco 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 disco. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.